Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün Tarzan ekibiyle birlikteyiz. Bugün bizim gençler var. Y S D de bizim klandan ama isim değiştirme kartı olmadığı için değiştirmedi. Değiştiremedi yani daha doğrusu. Şu an gençler sadece buz festivali modunda olan efsane bir rank kasma taktiğiyle birlikteyiz bak. Efsane ama sadece buz festivali modunda oluyor. Bunu da bilin. Sonra abi niye olmuyor? Ha ha. Ne yapalım? Hadi beni sıkıştırın buraya hadi. Sıkıştır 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 sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır. Hayır. Hayır. Çıkamıyorum. Bugün gençler efsane bir rank kasma taktiğiyle birlikteyiz bak. üç günde az bir haftada Fatihsiniz ya da bir haftada az iki haftada Fatihsiniz. Size bu kadar net konuşuyorum.
Nova Arabik'te yargam.
Yallah lobi Arabik Arabik yallah lobi.
Hadi kardeşim Roza gel.
Allah hadi bakayım Roza geliyorum hadi.
Abi direkt oraya mı atlayacağız?
Aynen abim direkt oraya atlayalım. Ee, silah bulalım, biliyorsunuz buradaki botlar.
Neyse.
Allah affetsin. Anatlat abim sen. Şu, şuraya.
Abi bronzdaki oyuncu gibi oynuyorlar.
Salih atlasın abi.
Ne abim?
Tamam.
Bronzdaki oyuncular gibi oynuyorlar buradaki botlar.
Abi bu Ruins tarafta da bir kule var, onu biliyorsun değil mi?
Vallahi ya. Biliyorum abim biliyorum. Yani bizde bak çok gençler. Yani rank kasmanın tek kanalıyız ya. YouTube'a Taha Tezeren yaz, rank kasma çıkar. Rank kasmak bizim işimiz. Yani bizim ekip. Yani biz daha ilk ona ilk ona gir yani ilk ona gir, giremememizin sebebi atladığımız yerde direkt ölmemiz.
Okay.
Bazen e, George Plat diyoruz, o oluyor, bu oluyor. Yani ilk ona takım olarak ilk ona girmek çok kolay gençler.
Abi.
Efendim abi.
Bende bug oldu. Yamuk gidiyor benim karakter.
Abim oluyor arada. M S'den oluyor. Ona bak ben benim de yüksek şu an. Bir yüze çıkıyor, bir yüz on altıya çıkıyor, bir seksene iniyor, bir yetmişe iniyor.
iki yüz M S.
Ee, hafta sonu hafta sonu olduğu için, herkes evde olduğu için Wi-Fi'ye çok yükleniyorlar. Hele hele Türkiye'de. Wi-Fi'ye çok yüklendikleri için de ne oluyor?
Hmm.
Böyle internetimiz bak doksan ikiye düştü. Kafasına göre artıyor, çıkıyor. Şöyle gençler bakın, sadece buz festivali mi? Samet benim girdiğim eve girme. Ev, girme. Çık. <laughs> M yirmi dörde kaptım. İner inmez de M yirmi dört bulmazsın be.
Pompalı.
Şöyle Uzi'mizi de aldık gençler. Silah niye alıyoruz? Biliyorsunuz buranın botları çok güçlü.
Aa girdi Salih.
Tamam. Salih girmiş bile. Bak Salih lootlanmadan ondan sonra bot bayılacak. Abi beni kaldır. Burada M on altı A dört var. Bak balkonda.
Watch out!
Bak gençler. Şimdi bu biliyorsunuz eski tip bir okul aracı. Bak eski tip okul aracının içine gireceğiz. Hadi bakalım.
Kaykay gibi Allah Allah. Vay nereye gidiyorsun? Adam şeye çıktı o ya.
Watch out! Marked a vehicle.
Hedefi tutamadık biraz abi. Allah bot geldi.
Tamam ben de. Bak bak gençler şimdi iyi izleyin.
Vurmasın bu.
Bak şimdi bot nasıl vuracak? Samet'i vurma. Samet. Bak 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 bak. O daha fazla vuruyor ya bak. O şu daha fazla vuruyor şu. Şu bot daha fazla vurdu. Şuna bak. Aha araç.
Araç. Allah be.
Dur dur dur. Abim. Keşke vurmasaydın ya. Adam buggy ile bir bildiğin buggy ile ölüme geldi ya.
Niye ki?
Zaten abim bayılttıydım ben ya. Konuşacaktım.
Aynen.
Ben zaten bayılttıydım da. Şimdi bak. Salih ne yaptın abim? Girdin mi sen? Aha Salih orada kaldı galiba. Çıkamıyorsun değil mi Salih? Buggy getirdin de çıksın.
Tamam.
Yatıyor.
<laughs> Salih gençler sakın yere yatmayın. Bak bug'a girdikten sonra Salih gibi çıkamazsınız. <laughs> Salih. Buggy'yi getirin buggy'yi adamım. Ulan ben kime diyorum ya. Tamam bırak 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 han. Bırak ben getiririm bırak.
<laughs>
Abi girerken zıplayacak mıyız?
Salih Salih binebiliyor mu abim?
Hayır.
Ha burada o bug olmaz mı abi?
Abi bombayı deneyelim mi?
Köprüde
Hayır.
Belki
oluyordu ya.
Tamam.
bakın içinde bomba.
Bin bin.
Olmuyor mu? Bilmiyor, bilmiyor diyor.
Az bir şey daha geri gelsene abi.
Hayır.
Dur bekle. Bekle abi.
Elimi tut Salih.
Salih bin çıkıyor mu?
Ama ben de girdim.
A-
Hayır.
Tamam.
Samet nereye geçtin lan? Orasından orasına gitti.
İçinden geçtim ya.
Diğer tarafta çıkıyor çıkıyor tabi.
Ne çıkıyor?
Harita çıkıyor.
Dur geliyorum ben geliyorum bekle. Aha. Hey! Birinci şahsı.
Aa girdik.
Girdik girdik.
Ben bu <laughs> bug olaylarını yapamıyorum ya.
<laughs>
Sen gel sen bizi buradan çıkart lütfen.
Hey nereye gittin?
Aa ben hiçbir şey yapamıyorum. Yatamıyorum. Yapamıyorum şu an.
Bomba deneyelim mi tabi?
Ee deneme, hayır hayır.
Hayır.
Al işte. Nasıl çıkacağız biz buradan? Al işte. Oğlum e, e, hayır he, hepimiz niye girdik?
Çıkarsana buggy'yle sen buradan.
Allah Allah. Sen niye geldin sen sen? Senin yüzünden geçemiyorum ben oraya.
Sen Elitan.
Ben git sola dön, yumrukla. Yukarı aşağı yap bak. Yum bak yumrukla zıplama tuşuna aynı anda bas.
Olmuyor ki tabi.
Abim bin yazısı.
Öyle gel yan yan. Yan gel.
Tabi şey yapalım mı? Şu duvara bomba atayım ben.
Watch out!
Oradan seksin bakalım içeri bomba geçiyor mu?
Dur dur abim bin, bin çıktıydı, bekle bekle, bin çıktıydı bekle.
Allah be.
Bana da çıktı. Ha çıktı bende.
Abim sıfır yanaşsana.
<laughs> Yanaşamıyorum.
Tamam dur dur dur. Dur ya Allah'ım çıldıracağım ya. Bak benim daraltım var böyle. Hayır yok şu an gelmiyor. Daha demin geldiydi.
<laughs> Bilmiyorum abi, ben ne bileyim geldiğini. Vuruluyor mu acaba oradan dışarıya?
Yavaş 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 yavaş.
Ananın.
Aa, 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 bot vuracak lan beni.
Abim bak. Sen yanaşmıyorsun ki şu an. Şu an sıfır yanaşık değilsin sen. Dur dur. Yine geldiydi.
Ondan gitmiyor abi, ondan dışarıya.
Abim şunu yavaş yavaş yap. Yavaş yavaş yap. Yavaş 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 yavaş. Yap. Dur. Allah'ım.
Ne sensör ya sadece.
Salih şunu abim yap.
Yanaşmıyor ki o kadar abi.
Ben kendimi konuşacağım.
Lan çıktıydı bin yazısı ya. Yavaş yavaş yap Salih.
Abi
Bekle beni. Vay. Kırma.
Şimdi de çıkmıyor. Allah'ım çıldıracağım ya.
başka bir U A Z falan bulmaya çalışsan Ali.
Abi şey deneyelim mi bomba içeri bomba geçiyor mu diye.
Aa dur çıktı.
Geçer ya. Ay.
Durun bir girmeyin siz. Sadece ben kendim bir gireyim şuraya ya. Hah.
Deneyim mi abi bomba?
Hayır.
Abi senin ayağının yarısı şu anda e, yerin altında.
Gençler aşağıya da düşülüyor da aşağıya işte bazen inat ediyor oyun. Ama bak buraya giriyorsunuz, bomba atın bakayım bana bomba işleyecek mi? Gidin arabayı çekin.
Çık. Çık Salih.
Ara Hayır, bazen işlemiyor abi.
İşler abi ayak gözüküyor.
Sen at.
Attım. Abi tam ayağını.
İşliyor.
Allah.
Kurtaramıyorum.
İçeriye girmeniz lazım. Bir
Girin biriniz çabuk.
Aha, Salih girdi. Kurtar abim.
Salih başarıyor bu şey olaylarını ya.
Vallahi Salih yapıyor ya.
Bug olaylarını.
Salih ba Salih'in lakabı Bakçı Salih. Bundan sonra Salih senin lakabın Buk Bukçu Salih.
Aynen. Bize de bazen Allah.
Bak. Gençler içine girebiliyorsunuz. Ya şimdi biz burada olduğumuz için e,
Watch out!
bak biriniz
Abi peki içeriden mermi geçiyor mu?
geçiyor abim. Silahın ucu dışarıya. Gir bir Samet, gir içeriye sen bir.
Help!
Tamam, içeridesiniz değil mi? Şu an mesela gençler alan burada.
Abi beni diğer taraftan attı.
Ufacık bir alan var düşünün. Şu an Salih içeride bak.
Help!
Şu an mesela ben şöyle geldim. Biz orada şu an adam olduğunu bildiğimiz için bak geldim şöyle, silah var elimde. Bak orayı adam hani biz orada bildiğimiz için bakıyoruz. Normalde orada adam hiç sesini çıkartmasa giren adam çok güzel rank kasılır. Yani aşırı güzel rank kasılır. Değil mi gençler?
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Bak bir daha geliyorum.
Abi şu anda benim Min on dördün ucu çıkıyor mu dışarı?
Bakacağım abim, dur.
Watch out!
Şöyle birinci şahsı alalım. Ha, ben bunu sizin kafanızdayım lan.
Ha?
Sizin kafanızın üstündeydim.
Abi baksana tabii mer- şey geçiyor mu dışarı bana?
Şöyle kullan diyoruz. Gençler girmesi çok kolay.
Bu arada buraya da beş altı tane bot da geldi ha.
Tabii canım, bak buraya bot da geliyor. Bunu, oğlum şunu birinci şahıstan çıkartalım. Çıkart ha.
Çıkaralım mı bunları?
Gençler bu kıyafeti hatırlayanınız vardır. Sezon kaçtı unuttum. dokuz muydu?
Altı. Altı.
altı.
altı mı? Sezon altının mıydı bu be?
Aynen.
Vay be. Lan günler ne çabuk geçiyor be.
Botu bana salsanıza.
Baba. Baba lan bot bayılttı.
Aa lan.
Gençler görüyorsunuz.
Beni, beni çıkartabilecek misiniz?
Bak bak bak. <laughs> Beni çıkartabilecek misiniz diyor.
Salih çıkarsana. <laughs> Şey çıkarsana Samet'i.
Gençler görüyorsunuz. Ee, bot nasıl bayıltıyor? Abi burada silah alacaksınız. Başta ne dedim size? Silah alın. Dur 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 bekle. Bekle Han, Han bırak abim aracı bana.
Abi bu maçı da bir winle taçlandıralım mı?
Bakalım abim. Şöyle. Kitimiz yok ki ama.
Bir şey içirmişler ya bu botlara.
Ya gel gel gel. Salih gel, Salih gel. Salih gel yanıma.
Salih siz gidin, ben zaten biz, biz geliyoruz.
Seni çıkartmayacağız Samet.
Canımız var.
Sen burada kal.
Hayır.
Samet sen kal burada abi. Oğlum ara
Mermi işliyor mu?
Oğlum aracı götürsene. Lan. Ya Salih var ya. Bırakın Samet'i. Samet'i çıkartmak yok. Gidin. Ha ha. Samet. Dur sana şöyle yapayım dur. Samet istediğin kadar
Aracımı patlattı.
Ya.
istediğin kadar patlat Samet. Görüşürüz. Bay bay. Ha ha.
Kayarak geçirsiniz ya.
Eğer lan niye kaymıyoruz biz? Gençler bak kayarak o
Kayın.
O drift yap yaptım abi kayarak.
abim gör
Marked a vehicle.
görüşürüz Samet abicim. Sana orada iyi eğlenceler. <laughs>
<laughs> Lobi, lobide görüşürüz.
Samet lobide görüşürüz bebeğim. Tatlım bay bay.
Abi çok eğleniyorum var ya.
Abi
Çok har- çok hareket edebiliyorum şu an.
Bizde gerek mi?
Gelin gelin, çok rahat burası. Çok açık alan var.
bak kesin şurada da bak vardır.
Allah! Benim nasıl canım nasıl gitti abi ya?
Korktum.
Dur.
Ya alan dışı kalmadım, bir zıpladım.
Keşke bandaj bandaj bir şey bıraksaydınız.
Ee, Sametciğim e, sana orada iyi eğlenceler. Görüşürüz.
Hani kendimizde yok, canımıza bak.
Vallahi Samet seni alma seni al seni almayla seni kaldırmayla hiç uğraşamayız tatlım.
Salih'inkiye bak.
Sana orada iyi eğlenceler. Gençler bakın burada da bak var. Bileniniz vardır. Şöyle geliyor. Videosunu çektim ben.
I'm really sorry.
De
I'm really sorry. I'm really sorry.
ee, Samet görüşürüz abim. Şöyle geliyorsunuz gençler. Kullan diyorsunuz. Kendinizi ittireceksiniz.
Marked a location. No.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Tamam. Te- telif yiyeceğiz ondan sonra.
Okay.
Dur hele. Şarkı söyleme.
Thank you.
Buranın, buranın içine de giriliyor gençler.
Marked a location.
Videosunu çekmiştim.
Öldüm.
Samet abim nasıl orada havalar?
Abi çok ferah.
Watch out!
Oğlum yaptığım bug'ı yapamıyorum lan.
Watch out!
Giremedim içine.
Bari eksi yemesem.
Vallahi bize ne Samet?
Ama bayıldım ve şu anda ferah içindeyim.
Bize ne Samet? Ha? Bize ne?
Aa biri şey biri süsledi şeyi süsledi
Bize ne Samet?
I'm really sorry.
abi. Buralarda biri.
Abi şu bug'ı yapamadım ya. Bu bug'ın videosunu ben çektim. YouTube'a ben attım ilk önce.
Marked a location.
Yani bütün YouTuber'lardan önce ben attım. Şimdi bug'ı yapamıyorum. Aman. Şu an onunla uğraşamam. Alana öleceğim yoksa. Gidiyorum ben.
Burada abi biri şey süsledi ha bu arada haberiniz olsun.
Ağaç mı süsledi?
Aynen. Yanındayım şu anda ağacın ama kimse yok, görünürde yok.
Marked a location. Watch out!
Ne adam var abim orada? Vallahi gençler. Samet abim kusura bakma ya.
Öyle kutu.
Seni orada bırakmak istedik. Yani canımız öyle istedi Samet.
I'm really sorry.
Vallahi gençler görüyorsunuz. Bug'ı denerken bile kaç kişi kaldı. Bak bir de fiş, bir de fişek attık.
Allah fişek aldı lan Salih.
Bir de ben geleyim süsleyeyim, bana da seviye iki yelek versin bak. Vere vere bana onu verir.
<laughs>
Şöyle hop. Geldim.
En azından bir
En azından bir dedin abim.
bir şeyler bıraksaydılar.
Evet.
Rozo silmişler süpürmüşler ya.
Bak şimdi.
Sadece benzin bidonu bırakmışlar.
Vallahi.
Allah.
Abi bende kit yok ha. Hiçbir şey yok bende.
Aynen bizde de hiçbir şey yok. Sıfıra sıfır.
Şu ağacı bir de ben süsleyeyim. Şimdi bana medkit verecek bakın. Bak şimdi. Geldi. Ya bu ne ya?
<laughs>
Ağaç küstüm sana. Şimdi drop'tan medkit gelir ya.
Küstüm, küstüm.
Abi türkücü mü oldunuz başıma ya? Allah Allah, gençlere bak. Gençler bug'ımızı gördünüz, bug'ı yapın ama hani tek başına tek başınıza oynuyorsanız yapın. Takımla oynuyorsanız abim alırım vallahi.
Sargı buldum abi.
Çünkü bende hiç hiçbir şey yok.
Geliyorum. Enerji de buldum.
Salih e, tabi önceki çektiğimiz bug'a gitmiş. Benim oldum bak.
Bak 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 Salih bizim bütün bug'ları deniyor. Gençler bunun da videosu var nasıl yapıldığının. Gidin YouTube'da izleyin.
Watch out!
Bak buranın içine girebiliyoruz. Bunları hep biz gençler YouTube'a önce çektik. Daha deminkini de çektik. Şu an ama onunla uğraş.
Ne ararsan var abi.
Tabi rank kasmak istiyorsanız bak efsane videolarım var. Rank kasma taktiği başlıktan anlarsınız zaten. Teşekkür ederim abim. Drop'a öz.
Teşekkürler.
Groza A V M.
<laughs>
Avga aldım. A V M'nin mermisi de bende. A V M'yi kim aldı? Gel abim gel vereyim gel. Gel. Ah, attım abim. Dur atamadım. Attım al.
Tamam.
Al. Attım abim orada orada. Hayır attım orada. <laughs> Bak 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 hareketlere bak ya. Bayılıyorum ya. Bu bizim çocuklar var ya. Çocuklar bizim neşe kaynağımız ya. <laughs> Çıldırdı bizim gençler. Abim attım attım ağacın oraya baksana şuraya. Attım ben ya.
Hayır.
Hayır.
Handroba, Handroba dayıyor.
Hayır.
Attım bak al gel. Gel al. Al. Al.
Marked an airdrop.
Hayır.
Abi Han'a bak ne yapıyor.
Dur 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 dur. Geliyorum bekleyin. Ben hangisini yapayım? Şunu yapayım. Lan. Aa jir jiroskop. Lan. Gel abim gel tamam gel. A V M mermisini atacağım gel. Gel durun çekilin. Al abim.
Bir tane bir tane.
<laughs>
Gel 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 Salih ben.
Taksit taksit veriyoruz.
Salih gel. Gel abim gel al hepsini ya. Dur şaka şaka bir yana da al hepsini.
Abi şaka yapmayın da Rozoktif adam var iki tane.
Marked a location.
Adamlarda dürbün var. Dürbün gel buraya gel.
Abi ne olmuş ya bana bana?
Sana
Red kit diyor bir de.
Allah.
Allah hadi yedik cübbeyi yedik.
Ay gö- gözümden yaş geldi ya gülmekten.
Kit de yok şey de yok.
Salih şu A V M'yi konuşturamayacaksan oynama abim A V M ile bak. Şu A V M'yi döktürmen lazım senin şu an.
Tamam. Hayır.
Abi ya halimize bir bakın gençler. Böyle bile ilk on üçün içine giriyoruz bak. Ah, ah, adam ne diyecek ya? Pompalıyla sıkıyor. Ad- adam nerede bu arada?
Canı bir abi, canı bir.
Nerede adam?
<laughs> Görsek bize sıkacağız bilmiyoruz. Tepedeydi en son. O tam tepe o zaman. Arkamızda geldi ha.
Hayır onlar onlar.
Allah.
Oyna oyna.
Orhan.
Burada burada. Burada. Benimle oynayın gençler.
Search for vehicles.
Abi can yok, bekleseydin keşke.
Bak sessiz olun gençler şu an.
Aa sargı buldum ya. Aa gördü beni. Can basıyordum tam ya. Dolaşmışlar bunlar arkadan. Ali.
Hayır ya. Hiçbir şey.
<laughs> Alan ölmezse olur Salih'te.
Bunlar Hyper ekibi. Ben bunların yayına gitmiştim.
Etrafıma toplanın.
Ya dur abim ya, yayınına hiçbir şeyimiz yok zaten.
Gelecek mi ben mi geleyim Salih'e?
Git ana git abi, bana ana.
Tamam.
Abi gülmekten oyun oynayamıyoruz ki ya, şaka gibi ya. Abi ben de dikey yok, uzun şarjörü yok.
Gel ya. Es geldi. Keşke erken gelseydin ya.
Evet Salih'i izliyoruz şu an.
Video çekiyoruz da A V M ile sıkmak kolay.
Tabii canım, skopsuz A V M deniyoruz. Allah. Abi dört x'im varmış oyunun.
Patlat kendini patlat bence.
Ah, ah, ah.
Patlatamadı kanka, kusura bakma.
Adam A V M aa.
Bir konuşuyorlar tümünden.
Lootla, loot, lootlarımıza bir bakın sonra bakarız siz.
Ya ya abi boş verin ya Allah aşkına. Adam nereden bilsin bizim video çektiğimizi? Boş verin.
<laughs>
Abi te şeyli değiliz ki, gırgınla şamas, şamatasını oynuyoruz gençler. Hani size bir içerik çekiyoruz. Allah'ım ya. A V M ile ne yargı dağıttın be. Ha- Hazin sonu A V M ile ölmekmiş Salih. Vallahi abim helal sana. Gençler bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Seviliyorsunuz. Gençler bir şey diyor musunuz? Gençlere daha sesim gitmiyor. Belki oyundan çıkık değillerdir. Hala konuşuyor olabilirler.
YouTube görüşürüz. Bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bakın biz bug'ı denerken zaten kaç kişi kaldı bak. Şamata, gırgır şamata. Bakın yüzde yüz elinizde silah alın ama bak bug'ı denerken bot geliyor görüyorsunuz. Size bu-, şahit oldunuz, bot bayıltabiliyor. Tamam canım az olmuş olabilir ama canım fazla olsa bile bir anda tarıyor, bir anda sizi bayıltıyor. Hiç ummadığınız anda. Yani bayılan, e, kardeşlerim var, arkadaşlarım var. Hani böyle birisiyle çatışıyoruz, bir anda bot geliyor, botu tınlamıyoruz. Buz festivali modunda geçerli ama buz festivali modunda botlar güçlendirilik. Gençler sesim gelmeye başladı mı? Gençler sesim gelmeye başladı mı?
Geliyor.
Tamam. Bir şey diyor musunuz? Ben videoyu kapatıyorum. Burada bildirim var. Ne? otuz bir tane sandık var. Tamam alırız bunu. Tamam. Bunları alırız. Gençler buradan paraşüt falan da alınıyor. Bak bedavaya paraşüt falan veriyor. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan bedavaya paraşüt falan alabiliyor. Mesela ben şu an birine bir hediye yapayım bak. Şöyle. Paraşütü alacağım hatta. Dur. Hediye yap. Gönder. O şanslı kişi kim olsun? O şanslı kişi. Şanslı kişi. Şanslı kişi kim olsun? Samet abiniz olsun. Samet abinize gönderdim mesela bak. Şu an hop. Kalıcı paraşüt aldım. Bu bende var. Bak iki tane önceden bir etkinlikti ya da bir, bir yerden gelmiş olabilir. Şöyle şunları da açayım şöyle. Bak iki tane parçacık verdi. Tavuk verdi. Çok iyi bir şey aslında ya bu gençler. Şöyle bak B P sandığı. King Joker bayağı göndermiş. Bak malzeme parçacığı verdi. Oo bayağı var ya. Paraşüt, süreli. Bak o çok iyi. İki tane klasik parçacık. Oo çok iyi. Bir sandık yaptık bile gençler. Bak oo çok iyi. Bir tane daha, iki tane klasik parçacık. Bir tane malzeme parçacığı. Şundan malzeme çıkacak. Yo tavuk çıktı. A G çıktı. Tavuk çıktı. Gençler görüyorsunuz, böyle etkinlikleri kaçırmayın aslında. Birbirinize böyle etkinliklerden hediye yollayabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz bak. Bak iki tane malzeme çıktı. Bak iki tane malzeme çıktı, çok iyi. otuz A G çıktı. Tavuk çıktı. Tavuk. A G. Şöyle iki malzeme çıktı gençler. S K S'nin sürelisi çıktı. Bak bir tane malzeme. Bayağı malzeme. Oh bir tane daha var burada. Bundan ne çıktı? İki malzeme daha çıktı. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz gençler, bunu aldık. Tamam, bütün hepsini aldık değil mi? Tamam.
Evet YouTube görüşürüz. Bak böyle etkinlikleri kaçırmayın. Bu etkinlik bugün son bitiyor da yani kaçırmayın bunları. Son gün üçe kadar yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bu videoyu da bugün atacağım zaten. Son gün olduğu için. Görüşürüz YouTube. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. üç bin aboneye doğru adım adım gidiyoruz.